Değerli katılımcılar, öncelikle ayırdığınız zaman ve bütçe için teşekkür ediyorum. Bu videoda sizlere eğitim programlarım hakkında çok kısa bilgi vereceğim. Çünkü çok fazla soru geliyor. Öncelikle bakın, ana hatlarıyla eğitimler iki çeşide ayrılıyor. Biri YouTube'da, diğeri ise online eğitim platformu biliyorsunuz Udemy'de. YouTube'la başlamamız gerekirse eğer, YouTube'da yaptığımız eğitim programının içeriğinde teknik analiz kur bir ve teknik analiz kur iki şeklinde iki tane eğitim programı var. Ve bir üçüncü eğitim şekli demeyeyim ama kodlarıyla birlikte verdiğim filtreler var. Yani TradingView'da kullanabileceğiniz benim kullandığım filtrelerin kodlarını veriyorum ve kendi TradingView ekranınızda da aynı benimki gibi kullanma durumuna geliyorsunuz. Şimdi YouTube'daki teknik analiz eğitimi kur bire girebilmeniz için her videonun altında her akşam video yayınlıyorum zaten. Yani bir teknik analiz aynı zamanda online şekilde de pratik yapmış oluyorsunuz. Bunu her akşam tekrarladığımız için de bir süre sonra zaten oldukça sağlam bir bilgi birikimine sahip oluyorsunuz. Şimdi katılmak için öncelikle eğer amacınız teknik analizi öğrenmekse her gün yayınladığım bu video analizlerin altında bulunan katıl butonuna basmanız ve burada ekran karşınıza geldiğinde teknik analiz semineri en başta duruyor ve teknik analiz semineri iki var. Bakın, birinci kur, ikinci kur ve ileri düzey ortalamalar şeklinde. Gördüğünüz gibi teknik analiz semineri altmış lira. Yalnız YouTube bunları aylık olarak ücret, ücretlendiriyor değerli katılımcılar. Yani ayın hangi gününden katılımı sağladıysanız o günden itibaren bir ay sonra tekrar devam etmeniz halinde bir daha ücret alıyor. Bu bizlerle ilgili, içerik üreticilerle ilgili bir şey değil. YouTube'un politikası ve siz teknik analiz seminerine katılıp da eğer her ay devam ederseniz her ay altmış lira gibi çok cüzi tutuyorum zaten ücretleri. Benim amacım bu bilgileri sizlerle paylaşmak. Bakın, altmış lira olan bu ücret her ay YouTube tarafından sizden tahsil edilir. Aynısı teknik analiz semineri iki için de geçerli. Burada teknik analizin devamını getiriyoruz ve zaten sonlandırıyoruz. Bu seminer bittiğinde hem bir hem iki numaralı seminerleri aldığınız bilgilerle artık teknik analiz bilginiz yerleşmiş oluyor. Şimdi teknik analiz semineri ikiye katıldığınızda otomatikman bire de sahip oluyorsunuz. Yani ikiye katılan bir yatırımcı hem ikinin hem birin içeriklerine erişebiliyor ve bunu ayda yüz lira gibi yine çok cüzi tuttuğum bir fiyatla sağladım. Buradaki ana mantık, bakın teknik analizin bütünü on beş saati kapsıyor. Yani bir ve iki nolu bu seminerlerin toplamı on beş saate denk geliyor ve on beş saat içerisinde bu teknik analiz eğitimini tamamlamış oluyorsunuz. Aynı şekilde teknik analiz semineri ikiyi de her ay devam ettirirseniz üyeliğinizi YouTube sizden her ay yüz lira tahsil etme yoluna gidiyor. Şimdi bir de üçüncü grup var. İleri düzey ortalamalar dediğim grup. Bu katılın üçüncü düzeyi ve bu üçüncü düzeyde benim kullandığım filtrelerin kodlarını sizlerle paylaşıyorum ve kendi TradingView ekranınızda kullanabileceğiniz hale getiriyorum. Aynı mantıkla ileri düzey ortalamalara katılan bir abone burada üç yüz elli lira aylık ödeme ile hem filtreleri hem teknik analiz semineri bir ve ikinci kurlara da erişim hakkı kazanıyor. Yani üç yüz elli liralık bir aylık ödeme ile siz aslında hem teknik analiz eğitimi hem de ileri düzey filtreleri alıyorsunuz. Bununla da kalmıyor. Aslında kullanmış olduğum analizlerde her gün kendimin de hisse senedi ya da emtia alıp satarken kullandığım bütün yeni nesil indikatörlere de erişim hakkı kazanıyorsunuz. Sadece bana bir mesaj atmanız yeterli. YouTube'dan da olabilir ve size verdiğim adresle Twitter üzerinde bütün yirmi tane toplam, hatta yirmi bire çıkacak şimdi, bütün yirmi bir tane yeni nesil indikatörün kodlarını da sizlerle paylaşıyorum. Ayrıca bu seminerler dahilinde bu indikatörlerin kendi TradingView ekranınıza nasıl yükleneceği, neler yapmanız gerektiğini de aynı ders niteliğinde anlatıyorum. Şimdi bu kısım işin YouTube tarafı. Bakın YouTube'da hiçbir algoritma yok. Teknik analiz eğitimi ve filtreler var. Ayrıca dediğim gibi yirmi yirmi bir tane de, e, yeni nesil indikatör kodlarına erişim durumu var. YouTube'un Udemy'den farkı neydi? Tekrar hatırlatıyorum. Katılmanız halinde aboneliği bitirene kadar siz YouTube her ay sizden ücret tahsil eder. O yüzden de zaten ücretleri çok düşük tutuyorum. Yani on beş saatlik bir teknik analiz eğitimini ben bir ayda zaman verebilirim, halledebilirim diyen bir katılımcı yüz liraya aslında teknik analiz işini bitiriyor. Filtrelere de zaten sadece bir kere üye olmanız yeterli. Oradan kodları alıyorsunuz. Sonrasında oraya herhangi bir içerik eklemeyeceğim için bir kere katılımla bu filtreleri de edinmiş oluyorsunuz. YouTube tarafındaki mantık bu. YouTube'da şu an için başka bir şey yok.
Dördüncü düzeyi de planlayıp hayata geçirmeyi düşünüyorum ancak onun için biraz zaman var. Şimdi Udemy tarafına dönüp bakacak olursak, Udemy tarafında bakın benim dokuz tane kursum var. Katılımcılarımla, kursiyerlerimle paylaştığım eğitim programları bunlar. Şimdi bunlara direkt Udemy üzerinden erişebileceğiniz gibi ben biraz daha iskontolu alabilmeniz için, bu eğitimlere sahip olabilmeniz için indirimli linkler yayınlıyorum. Bu indirimli linklere nereden ulaşıyorsunuz? Bakın her gün video analizin altındaki yorumlar kısmına bu indirimli linkleri ekliyorum. Siz sadece bu indirimli linke tıkladığınızda bu link sizi Udemy'deki ilgili kurs sayfasına zaten yönlendiriyor. Bütün bilgiyi indirimli şekilde satın almanız halinde zaten erişime hak kazanıyorsunuz. Aynı zamanda yine Udemy üzerinden algoritma eğitimlerine katıldığınız için yine yirmi yirmi bir tane yeni nesil indikatör kodunu da sizlerle ücretsiz olarak paylaşıyorum. Yine bana sadece bir mesaj atmanız yeterli oluyor. Teknik analiz eğitimi kur bir içerisinde görmüş olduğunuz ders planı var. Yani kur bir bölüm bir, kur bir bölüm iki, bölüm üç, bölüm dört diye gidiyor ve ilk kur on bölümden oluşuyor. Bakın indikatör ekleme dersi de burada. Siz katılla YouTube'daki bu seminere girdiğinizde tek tek bu videolara erişim hakkı elde ediyorsunuz. Kur ikide yine aynı mantıkla kur iki bölüm bir, kur iki bölüm bir, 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 iki, üç, dört diye gidiyor ve burada da görmüş olduğunuz gibi on üç tane bölüm var. Örneklendirilmiş bir şekilde bütün kullanmış olduğum, sizlerle paylaştığım teknik analiz bilgilerini ekranda birebir gerçek fiyatlar üzerinden de izleme şansınız oluyor. Örnekler gerçekten de tam pekiştirme niteliğini taşımakta. Özellikle bu konuya çok özen gösteriyorum. Evet, o zaman sonuçta şu şekilde bir durum ortaya çıkıyor. Eğitimler ikiye ayrılıyor. Biri YouTube altında katılabilecekleriniz, diğeri Udemy altında katılabilecekleriniz. YouTube'dakiler teknik analiz eğitimi ve filtreler, aynı zamanda yirmi yirmi bir tane de yeni nesil indikatörün kaynak kodlarını sizlere veriyorum. Sizler de kendi ekranınızda benden bağımsız çalışabiliyorsunuz. Diğer eğitim kısmı Udemy, orada sadece algoritmalar var ve algoritmaların, bakın teknik analiz eğitimini de aslında Udemy'ye de yükledim. Buradaki amacım da sadece bir kere eğitime katılarak ömür boyu bu eğitim içeriğinin size ait olmasını sağlıyorsunuz. Yani bu süreli değil. Udemy'deki hiçbir eğitim programı zamanla sınırlı değil. YouTube'da aylık sınır var, Udemy ömür boyu ve dolayısıyla siz katıldığınız Udemy üzerinden katıldığınız herhangi bir eğitim programının içeriğine ömür boyu sahip oluyorsunuz. Bir kere ödeme yapılıyor Ve gerisinde bir daha hiçbir şekilde ödeme yapılmadan ömür boyu o eğitim sizin oluyor. Aynı zamanda algoritmaların kaynak kodlarını da sizlerle paylaşıyorum. Telif haklarına uyduğunuz sürece hiçbir sorun çıkmıyor. Ancak telif haklarını çiğneyecek bir davranış içerisine girerseniz, yani hakkınız olmadan bu kodları başka mecralarda ticari amaçla veya bir arkadaşınızla, akrabanızla izinsiz bir şekilde paylaşmaya kalkarsanız maalesef ki Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre telif hakkı kanununu çiğnemiş oluyorsunuz ve bu sizi hukuk karşısında suçlu duruma düşürüyor. Bu konuda çok özenli davranmanızı sizler için önemli rica ediyorum. Bunun haricinde eğer Udemy'deki eğitimlere katıldıktan sonra bir ay içerisinde memnun kalmazsanız ya da verim alamazsanız, bana göre değilmiş derseniz ki olabilir. Her hepimizin bir matematiksel yaklaşımı var, bir tarzı var. Bu eğitimleri bir ay içerisinde tekrar iade ederek Udemy bir kesinti yapıyor sanırım. O kısımları tabi bizler bilmiyoruz kurs e, eğitmenler. Ancak kursiyer bir ay içerisinde iade hakkına sahip. Kesinti yapılıyorsa da çok cüzi bir kesinti yapılarak ücretleriniz sizlere iade ediliyor. Algoritmaların da eğitim ücretlerini gerçekten taban fiyattan yürütüyorum. Udemy'nin bana sağlamış olduğu haktan yararlanarak bir de üzerine iskonto yaparak dediğim gibi her analizin yorumlar kısmına iskonto yapılmış linkleri koyuyorum. Evet, eğitim programları şimdilik bu şekilde. Daha sonrasında yine eklenecek yeni programlar da var. Hem Udemy tarafına hem de YouTube tarafına yine birer program daha ekleyeceğim bu ilkbahar aylarında. İlginiz için tekrar teşekkür ediyorum. Mümkün olduğu kadar net anlatmaya çalıştım ama yine de anlaşılmayan bir husus varsa her zaman yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz. Yardımcı olmaktan zevk duyarım. Çok teşekkürler.